Uzanıp Kanlıca'nın orta gözümün yaşını yüzdürürüm Hisar'a doğru. Yapacak hiçbir şeyim yok, gitmek istedi ve gitti. Hem ağlıyorum hem çok acı, tek taraflı bitti. Bir lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zula'da bir iş, kaç şişe yakutu yer gök kırmızı. Söverim gelmişini geçmişini ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedi böyle keder, geberiyorum aşkımdan. Kalmadı bende gururdan eser. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedi böyle keder, geberiyorum aşkımdan. Kalmadı bende gururdan eser. Ne acı, ne acı, insan kendine bu kadar yenik. Bulunmadı ihanetin ilacı, yürek koca bir kara delik. Yapacak hiçbir şey yok, gönül bu sevdi. Yeni bir ten, yeni bir heyecan bilirim üstelik. Bir lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zula'da birkaç şişe yakutu yer gök kırmızı. Söverim gelmişini geçmişini ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedi böyle keder, geberiyorum Aşkımdan kalmadı bende gururdan eser. Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkımdan, kalmadı bende gururdan eser.